Avcılar'da aşırı alkol alarak sızan sürücü yol ortasında kaldı. Polis ve sağlık ekiplerinin dakikalarca uyandırmaya çalıştığı adam ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Nerede olduğunun farkında mısın?
Aa da burada sorgulayalım.
Açık havaya bir çıksın şöyle ya. Ayağına
Bayağı vardı. Sonra biziye devam.
Bak bakalım, bas bacaklarının üstüne bas hadi.
Bir şey olmuyor. Adam alkol almış büyük bir ihtimal. Arabada sızıp kalmış. İtfaiye, polis hepsi meşgul etti. Yolun ortasında bırakmış arabayı. Olduğu yerde sarhoş.
Kurtardılar galiba.
Evet, kurtardılar. Camı camı patlattılar itfaiye ekipleri. Ambulans görevlileri de geldi. Arkadaşı aldılar. Götürdüler. Şu an ambulansta.